Arkadaşlar. Bu videoda Vue ile beraber layout konusunu anlatmaya çalışacağım. Layout nedir? Vue tarafında bunu nasıl organize ediyoruz? Nasıl tasarlıyoruz? Bu konulara bakacağız. Bilmeyen arkadaşlar için aslında layout'u şu şekilde açıklayabiliriz. Bizim tasarımımızdaki ana bileşenlerin yerleşimini ifade eden bir kavram layout. Her ne kadar düz işlerde çok basit bir şeymiş gibi gözükse de uygulamanın karmaşıklığı arttıkça aslında üzerine düşünülmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi. Böyle kafamızda canlansın diye bir tane layout çizelim. Ondan sonra uygulamasını yapalım. İşte şu anda günümüzde biliyorsunuz sayfalar şu şekilde oluyor. Bir header'ımız var, bir tane footer'ımız var. Uygulamanın tipine göre de işte bir landing page ise şurası content ya da ne bileyim bir blog ya da bir e-ticaret sitesi ise bu. Şunu şöyle biraz yaklaştır. Şurada bir de sidebar'ımız ya da içinde kategorilerin olduğu, işte ne bileyim filtrelemenin olduğu, uyduruyorum tamamen. Bir aslında sidebar diyoruz buna. Bir sidebar'ımız bulunuyor. Bir uygulamanın içinde birden fazla layout olabiliyor. Mesela şuna biz main layout diyelim. Bir tane de şu yan tarafa hemen, hatta şöyle yapayım. Şunu duplicate edeyim. Login layout yapalım. Login layout'ta sadece aslında yani büyük ihtimalle şöyle bir tane content'imiz var. Burada da işte inputlarımız var. Kullanıcı adı, şeyi, şifresi, bir de bir tane düğme oluyor. Bu da bizim login layout'umuz. Gördüğünüz gibi login layout'ta bir header, bir footer yokken main layout'ta header, footer gibi section'lar oluyor, kısımlar oluyor. Diyelim ki aynı sayfada üçüncü bir layout daha olsun. O da mesela şuraya çizelim onu. Diyelim ki bunun adı şey olsun. Details olsun. Bu da genelde şöyle oluyor. İşte bir tane header vardı. Bir tane footer'ım var. Ortada da mesela tıkladığım blog yazısının okuduğum işte Medium.com'u hayal edin. Ya da bir alışveriş sitesinde ürüne tıkladığınız açılan sayfayı hayal edin. Sağda solda hiçbir şey yok. Direkt content'e odaklanmamız için bir görüntü var. Bu da aslında şunu gösteriyor demek ki bize. Genelde 3 tane temel layout etrafında biz işlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bunu Vue tarafında nasıl yapıyoruz? Ona bir bakalım. Şöyle şuraya gideyim. Tamam, app'in içindeyim zaten. Burada da şeyimiz açık. Uygulamamız. Route'a gidelim. Ant Design'ı zaten geçtiğimiz videolarda eklemiştik uygulamamıza. Şurada bir yerde şey olması lazım. Yani layout'tayız zaten. Gördüğünüz gibi header, content, footer, işte sidebar, işte solda, sağda ya da ne bileyim yukarıda navigasyon menü olan bir layout bu. Şunu seçebiliriz hatta. Direkt de şuradan kopyalayayım bunu. Bunun üstünden gidelim. Kopyaladım. Gelip benim app.vue'nun içine hiç bakmadan yapıştırıyorum ve benim şeyim bu hale geliyor. Uygulamam. Burada bir garip var. Logo diyor. Şu fazlalıkları da sileyim. Her zaman olduğu gibi kaydedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi şu content'in olduğu yerde aslında benim normalde render edilecek olan şeyimin olması lazım. Komponentimin. Buraya ben router view dediğimde gridimin gelmesini bekliyorum aslında. Geldi. Dolayısıyla şu alan artık şöyle yapalım. Home. Şurada login mi vardı bir de bizde?
Tabii bunu şöyle yazmam lazım. Router aynen tamamladı bunu. Bu da böyle. Şunu şöyle kopyalayayım, yapıştırayım, yapıştırayım. Şuna about diyeceğim. Şuna login diyeceğim. Şuna about. Şuna da login. Kaydedeceğim. Şimdi bunu kaydettim. Yeniledim şurayı. Home'a tıklıyorum. Home geliyor. About'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi layout'umun orta kısmında About sayfasını görüyorum. Login'e tıklıyorum. Login'i görüyorum. Şimdi ben burada şunu istiyorum. Şurayı hatırlayalım tekrar. Login'de ayrı bir layout olsun ve ben orta kısımda sadece ilgili formu göreyim. Üst taraflarda bir şey olmasın. Tabii bunu şöyle de yapabiliriz. Şu header'lara if yazıp bildiğin if login ise URL'deki şey, onları gizli şeklinde de yapabilirim. Ama bu düzgün bir yöntem olmaz. Şimdi biz bunun olması gerektiği halini yapacağız. Dolayısıyla gidiyorum Views folder'ın altına bir tane folder yaratıyorum. Adı layout. Çünkü burada layoutlarımı aslında oluşturacağım. İşte main layout olsun da Vue. Şu app Vue'yu komple Ctrl A, Ctrl C yaptım. Şuraya Ctrl V dedim. Bununla işim yok artık. Main layout'u kopyaladım, yapıştırdım. Şuraya geliyorum. Bunun adı da login layout olacak. Şunun içini temizleyelim bir miktar. Şunu hatta şöyle yapalım. Ne demiştik? Şu üst kısımlara ihtiyacımız yok. Sadece fazlalıkları siliyorum dediğim gibi. Şunları da silelim. Hatta şu script falan, bunlara hiç ihtiyacım yok. Breadcrumb'ta da aslında ihtiyacım yok. Sadece boş bir form görelim şimdilik. Ve bunu kaydedeyim. Kaydettim. Sonra app.vue'nun içerisine gidiyorum. Şunlardan bir kurtulayım. Şimdilik hiçbiriyle işim yok. Script tarafıyla işim olacak. Şurayı da yukarıya doğru temizleyelim. Şimdi normalde biz ne yapıyoruz bir komponenti kullanmak için? Import işte login layout diyorum. From views layout slash login.vue diyorum. Sonrasında da gelip şuraya ben login layout'u koyabilirim, değil mi? Şuna da işim yok. Bunu da yukarıya koyayım. Kaydettim. Yenileyelim sayfamı. Main yazdım şuraya. Özür dilerim. Login layout olacak. Kaydettim. Gördüğünüz gibi login layout bu şekilde burada görünüyor. Şeye gidiyorum. Şuna şey diyelim. Şuraya login layout diyelim. O kadar sade oldu ki anlaşılsın diye. Dolayısıyla buraya ben gelip şunu da yazabilirim. Main layout. Bu da main layout olabilir. Dolayısıyla buraya main layout yazarsam da main layout'u görüyorum. Şuradan login'e tıkladığımda da login de main'in içinde gözüküyor. Şimdi bizim bunu düzgün bir şekilde yönetiyor olmamız lazım. Dediğim gibi bunun birden fazla yöntemi var. Aklımıza ilk şuraya basitçe bir if yazmak geliyor olabilir. O da bir yöntem. Yani şundan bahsediyoruz. Biz zaten router'ımızı da şey biliyoruz. Bu alan required mi değil mi bilgisini koyduğumuz şey var. Şuna bir if yazıp aslında direkt yazayım hatta. Şöyle v if route nokta meta nokta şöyle yapacağım aslında. V else diyeceğim. Şunu da login layout diyeceğim. Yani şey, özür dilerim, ters oldu. Şuna şey diyeceğim. Login layout. Şeyin kafası gitti.
Şöyle kaydedeyim tekrar. Heh. Ne yaptık burada? Eğer auth required'sa main layout'u göster, değilse de login layout'u göster. Dolayısıyla geri gideyim, yenileyim burayı. Bu about ve home benim main layout'umda görüntülenirken login'e tıkladığımda login kendi login layout'unda gözüküyor. Çünkü router'dan bu bilgiyi alabildim. Bu bir yöntem. Fakat bunu bir tık daha geliştirebiliriz. Şöyle ki şuradan ben layout'u verebilirim, değil mi? Çünkü otantikasyon gerekiyordur ama iki farklı layout gerekecek bana. Onu çeşitlendirmem bu yöntemde çok mümkün değilken layout'un kendisini buradan söylediğimde bunu mümkün kılıyorum. Buraya main layout diyorum. Yanlış yazdım ya. Kafam karıştı. Main layout dedim. Login'e login layout diyorum. Şöyle kopyalayayım. Şunu kopyalayayım hatta. Şuraya da paste edeyim. Dolayısıyla ben buraya Ahmet layout diyebilirdim. Mehmet layout diyebilirdim. İstediğim her şeyi diyebilirdim. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra artık ben hangi sayfanın nerede render edileceğini, hangi layout'la render edileceğini biliyorum. Router üzerindeki ilgili bilgiye bakarak. Şimdi geleyim şuraya. Şöyle bir kod yazayım. Import değil de use route diyelim. Const route. Şimdi ekleyeceğim şeye, değil mi? Daha doğrusu şöyle. Bu da yeni çıktı. Burada nasıl yazmam gerekiyor bunu? Watch diyorum. Çünkü route'daki değişikliği görüyor olmam lazım. Şuraya da şöyle yazmam lazım. Route nokta meta nokta layout bilgisi değiştiğinde şunu yapmam gerekiyor, değil mi? Const layout diye bir tane şey tanımlıyorum. Reaktif değişken. Sonra buraya geliyorum. Layout nokta value eşittir. Daha doğrusu şöyle if diyeceğiz. Şuraya da value diyelim. If value eşit eşit main layout, layout nokta value eşittir main layout. Else diyelim. Layout nokta value eşittir login layout. Kaydedelim. Neye kızdı burada? Tabii ki şuna kızıyor. Şu geri zekalı bu. Şimdi burada ne yapmış olduk? Layout değiştiğinde router'daki şurada tanımlamış oldum. Şunu da şöyle yukarı taşıyayım da. Şunu yapmış olduk. Route nokta meta nokta layout'la beraber watch ediyoruz layout'u. Layout değiştiğinde eğer main layout'sa varsayılan layout'umu main layout, değilse de login layout olarak set ediyorum aslında. Dolayısıyla tekrar geri gelelim. R'ye basalım, Ctrl R'ye. Home'a gidiyorum. Gayet güzel. About'a gidiyorum. Gayet güzel. Login'e gidiyorum. Login layout'um geldi. Yeniliyorum. Login layout'um geldi. 10 numara 5 yıldız. Fakat burada <laughs> şöyle bir şey var. Henüz şu layout'u kullanmadık. Bunu da Vue'nun component adında bir Vue ile beraber gelen bir komponent var. Buraya is deyip layout'u verebiliyorum. Aslında bu şu demek. Bu komponenti is'e verdiğiniz komponenti ekranda render eden bir komponent. Biraz fazla komponent kelimesi geçti, farkındayım ama durum böyle. Gördüğünüz gibi aslında davranışta hiçbir değişiklik olmadı. Login'e tıklıyorum. Login'e gittim. Home'a tıklıyorum. Home geldi. About'a tıkladım. About geldi. Temelde aslında hikaye bu kadar basit. Buraya ben üçüncü bir layout'u tanımlayıp işte mesela şu home'a tıklayayım. Şuradaki title'a tıklandığında onun detayını gösterebilirdim. Bunun gibi şeyler yapabilirdim. Fakat o tip şeyleri sizin denemeniz ve öğrenmenizi öneriyorum.
Burada dediğim gibi başka yöntemler de kullanabilirdik. Mesela Async Component Loader var şeyde, Vue'da. Onu da kullanabilirdik bu iş için. Vue'nun dokümanına gidelim. Da belki onunla ilgili de video çekerim. Çünkü hayat kurtaran ve performansı direkt etkileyen bir özellik o. Nerede o? Async Component. Async Component da kullanabilirdik şu şekilde. Temelde layout sistemlerinde Vue içerisinde bu şekilde kullanıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu önemli bir konu bu arada. Pratik yaptıkça, normal uygulamaları şey yaptıkça, ne derler? Bu gözle gördükçe mesela Ant Design sitesi, işte bir header var, bir menü kısmı var, side var. Komple yukarıdan aşağı. Bunun da kendi içinde çeşitleri var. En tepeden en aşağı giden, header'la footer arasında kalan gibi. Sağ tarafta bir başka bir menü var. Bunları bu gözle inceledikçe layout meselesini de zaten rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.